Saygıdeğer Dağ Arkadaşlarım, Saygıdeğer, Saygıdeğer Türk Milleti, milleti. Hep Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ay, ay. Evet, siyasi, ay, ay. siyasi mücadelemizde, inanç mücadelemizde, insanın, insanın onurlu ve şerefli yaşama mücadelemizde. mücadelemizde elbette, elbette zorluklarla karşı, karşı karşıyayız. <laughs> Yani, yani şu an Türkiye'nin Türkiye yaşadığı, yaşadığı zorlukları hem, hem siyasetten, hem, siyasetten iktisaden, hem iktisaden hem sosyal devlet hem de başka, de başka alanlarda bir